Evet, selamünaleyküm değerli dostlarım. Günlerden 21 Ekim 2024. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Makineyi getirmişiz. Kolunu arabada kovanın içerisinde bırakmışız haliyle. Balık patır patırken biz biraz şey kaldık. Zaten bayağı bir geride kaldık. Ama ya nasip. Bir olsun iki olsun. Bizim olsun. Nasibimize almaya geldik arkadaşlar. İstanbul Avrupa yakası. Boğaz hattındayız. Yeniköy'deyiz. Sabahtan balık çok hızlıymış. Bizim nasibimiz artık ne kadar düşecek? Ne düşecek? Hiçbir şey bilmiyoruz. Onları sizlerle paylaşacağız. Beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız, destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bu anlarımızı, anılarımızı, bilgilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ve bu kanalda bunların hepsi tamamen şu an izlediğiniz gibi ücretsiz. Ha nedir? Katıl abonelik modelimiz vardır. Ekstra bir şey. Ekstra destek olmak, kendinize de ekstra bir katkı sağlamak istiyorsanız arkadaşlar katıl aboneliği de aktif edebilirsiniz ama tamamen size kalmış bir olaydır. Eyvallah abi, sen nasılsın? Rast gelsin. Aldın mı bir şeyler?
Hiçbir şey alamadım.
Alırsın inşallah abicim. Şu an bizde de sıfır. Arkadaşlar 175 gram kurşun ile başlıyorum. Akıntıya göre 200'e de çıkartabilirim. Evet. Bunu buraya taktık. Şimdi bir tane beden misinası ayarlayalım. Evet, şuradan bir bakalım. 25 ince. Bu da ince. Makasımızı alalım. Şok ipimiz falan burada var. Şu cebimde bir tane. Evet, şurada bir adet 0.30 var. Bu iyi bir misina. Normalde 35'te takabilirdim ama misinama güveniyorum arkadaşlar. O yüzden 0.30 takacağım. Eyvallah abi, sağ olsun, kullanmıyorum.
Ateşin var mı o da yok.
Ateş maalesef abi.
Seninki ne? Yok abi, seninki de normal, benimki de normal. Niye koparıyor benimki? Ben anlamadım abi.
Abi şey yapmış olabilir. Ah.
Ne? Ne abi?
Abicim tuzlu su.
He.
Sana zahmet bir takımı bir açayım abi ya. Sana zahmet abi ya. Sana zahmet abi ya işte. Uf. Ya. Ya. Arkadaş. Ne söylesek? Tayfun abi yapıştırdı. Tayfun abi yapıştırdı. Takımı maketimize takalım sonra.
Kova var mı sende?
Abi şu kova benim. Arkadaşlar ilk atışımızı yapacağız. Gazel dünyada ilk ve tek. Şöyle çok kolay taşınabilir bileklik.
kısmına takılabilir arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi anında ava hazırsınız. Bismillah diyelim. İlk atışımızı yapalım. Ya nasip diyelim arkadaşlar. İyi başlamadık ama inşallah iyi gidelim. Bu arada kamış az önce düştü. Bir porselenlere de bakmakta fayda var. Zaten porselenlere de bir şey olursa direkt tezgaha toplar giderim. Yani şu an için. Oo Ümit abi maşallah maşallah. Abim rast gelsin. Tayfun abi şöyle şuradan sallayayım mı abi? Tekne falan var mı? Kim? Tayfun abi az daha kay abi. Heh. Haydi bismillah. Evet, ilk atışımızı yaptık arkadaşlar.
Gazi abi kaç gramlı balık yakında 15-20'de gidiyor.
Allah Allah.
Ha, uzakta değil.
Tamam abi. Evet, haydi bismillah. İlk atış. Abla at, hafif şeydeyim, sağdayım, sen solumdan at istersen.
Gazi Fishing değil mi?
<laughs> Evet abla.
Ben Murat'ın eşiyim.
Memnun oldum abla.
İzliyoruz videolarını.
<laughs> Sağ olasın, eyvallah. İnşallah sen de diğer hanımlar gibi kızmıyorsun bize. Yengeler gibi.
Yok, hiç.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Aa, evet. Evet. Bismillah. Evet. Gazuri mor kafa ilk atış. Şok da geldi çok yakında. Abiler bir saniye. Bir saniye abim. Bir saniye.
Fishing abi, geç abi.
Hop. Dur oğlum dur. Panik yok. Panik yok. Kafadan şey yaptık. Bir dakika.
Aman aman dur, ben yardım edeyim.
Dur abi dur.
Tamam. Tamam.
Oh. Oh. Eyvallah Kenan dostum. İlk atış bismillah dedik. Şöyle kiloluk çok güzel bir balığı. Gazeli mor kafayla aldık. Daha ileri, daha güzelleri, kalbi güzellere nasip olsun. Fesatlara nasip olmasın. Evet. Eyvallah beyler. Rast gelsin cümleten. Cümleten rast gelsin. Eyvallah baba. <laughs> Kapalıyız abi. Evet. Haydi bismillah.
Rastgele.
Eyvallah baba, sağ olasın.
Tam da ucuna kalmış ha.
Yok baba, yani sağlam almış ya. Evet, güzel. Kiloluk bir balık.
Güncel avdır 21 Ekim 2024 arkadaşlar. Öğlen suları. Kiloluk şöyle çok güzel bir balık. Maketimiz gazuri, mor kafa. Daha ileri, daha güzelleri. Arkadaşlar kalbinde fesatlık olmayanlara nasip olsun. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar şöyle göstereyim. Kamera kapalıyken iki tane kütlettim yine. Yine aynı gramaj 240 gram. Gazuri mor kafa. Balık ara ara giriyor. En son balığı biraz açıktan aldım. 240 gram ile bayağı yordu. Yatay şeyde olmasa da arkadaşlar dikey olarak balığı sizlere göstermeye çalışacağım. <laughs> Eyvallah kardeşim. Hoş geldin. Ahmet hoş geldin. Atıyorum. Ya ben ne diyorum?
Adam bak. Adamın bacağı da sakat.
Aga adam topal bacağını bırakmış
Bağlarımı kopardım ama bu bizim balık aşkımızı geri şey yapamaz.
Bir de bir de sağlam olsa ayağı neler
Bir şey söyleyeceğim.
Ben niye geldim?
olacak?
balığı almaya.
Yok.
Hayır.
Kamışı atmaya geldim.
Allah Allah.
Vallahi bak ben geldim sabahtan
<laughs>
O derece.
kamış atıyor.
O mu çağırdı?
O atmaya, ben çekmeye sonuç bu.
Jako Kadir maşallah nasibini aldım.
Sonuç bu.
Arkadaşlar yani şimdi ne diyeyim ya, bakın görüyorsunuz adam tek ayakla geldi.
Abi şunu al balığını da ben atayım,
Bağları koparmış.
Tamam.
devam edin ya.
Ha doğru al.
Balık boyunu şöyle bir göstereyim.
O zaman tut kamışı.
Efsane efsane efsane.
Kadir hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Dur ula iki Kadir'in arasında bir dilek tutayım ya.
Aynen bir dilek tut da şey yapalım.
Tut da şuradan Tori'yi çek hadi.
Hadi bakalım inşallah.
At hadi at.
Ortayı çek, ortayı iki tur döküyor. Bu sefer açıktan bindi beyler, evet. Oo, oo. Sakin ol yavrum. Sakin ol. Evet. Geliyor arkadaşlar, yavruyor. Akıntı da var, 240 gram. Şu an 240 gram balık ayna yaptı. Hadi bakalım. Oo. Ablacığım bir saniye.
Helal be.
İşte bu be. Maşallah. 4 dedik çok şükür. Maşallah.